Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar yine Tunus işi bir çalışma yapıyorum. Ee, modelimin yapımında şöyle bir bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da üç numara Tunus tığım. Yapımı son derece kolay. Aslında bilindik bir model arkadaşlar. Tunus işinde birçok YouTuber yaptı. Ama ben buna biraz bir şeyler kattım kendi kafama göre. Ve modeli daha da bir güzelleştirdim diyelim arkadaşlar. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin yapımına başlıyorum. Modelime yeşil ipimle başlıyorum. beş ilmek üzerine bir örneğimiz olacak arkadaşlar. iki tane de kenar ilmeğimiz. Ben şimdi üç ilm-, üç örnek üzerine gösteriyorum. on dokuz tane ilmeğin üzerine modelimi gösteriyorum. iki tane kenar ilmeğimiz. Bunu yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekip üzerinden ilmekleri de alırken ayarlayabilirsiniz. beş tane bir örnek için, ikişer tane de kenar ilmeklerimiz. Yapımı son derece kolay. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerde, bebek yeleğinde, büyük yeleğinde. Dediğim gibi bilindik bir model arkadaşlar. Yine üzerinde biraz oynayınca model daha bir güzel oldu. İlmeklerimi topluyorum sıra sonuna kadar. Şimdi bundan sonraki sırada hemen modelimizin yapımına başlıyorum. Son ilmeğimi tığımda bırakıp renk geçişimi beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimle yapıyorum. Bakın bu şekilde zeminimiz hazır. Şimdi iki tane kenar ilmeğimiz. Bunları şöyle düz olarak biri tığımızda biri yanındaki ördükten sonra ipimi şöyle tığımın önüne alıyorum ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle hafif uzatabilirsiniz de. Çok da uzatmaya gerek de yok. Bakın bu şekilde hafif hafif uzatarak Bütün ilmeklerimi bakın bu şekilde ters örüyorum. Modelimiz dönüşte gelirken yapılmaya başlayacak. İlk sırasında böyle ters örerek ilmeklerimizi topluyoruz. Son iki ilmeğimizi yine düz örüyoruz. Kenar ilmeklerimizi. Son iki ilmeğimi düz olarak şöyle sonuncuyu ikisini birlikte alıyorum. Çift olarak şöyle arkalı önlü ve sıramı tamamlıyorum. Geriye toplarken modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bir, iki tane kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve buradaki beş ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş. Şu beş ilmeğimin hepsini birlikte alıyorum. Bu şekilde aldıktan sonra hemen bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyorum. Bu zinciri çok sıkı çekmeyelim. Sonraki sırada içine batıp ilmek topluyoruz. Tekrar beş ilmeğimi hepsini birlikte alıyorum. Şöyle aldıktan sonra dört tane zincir. bir, bu ilk zinciri sıkı çekin. Şu ağız kısmı toplansın. bir, iki, üç, dört. dört taneyi gevşek çektim. Yine beş tane geriye topluyorum. Burada şöyle bir, şöyle iki tane zincir çektim. Ve ilmeklerimi, iki ilmeğimi geriye alıyorum. İlk sıramızı bu şekilde yaptık. Bakın örneğimiz çıktı bile. Şimdi bu sırada tekrar şöyle iki tane kenar ilmeğimi ördükten sonra bir ve iki. Buradaki zincirin üstünden iki tane ilmeğimi çıkardım. Topladığımız ilmeklerin üstünden de bir ilmek çıkarıyorum. Bu arada dört tane ilmek çıkarıyoruz. Şöyle bakın, bir, iki, üç, dört. Şu ilk baştaki buna batarak bir, iki, üç ve dört. Buradan dört tane ilmek çıkardım. Yine bir tane topladığım ilmeklerin tepesinden çıkarıyorum. Ve yine buradan dört tane, bakın ilki şurada, onu atlamayın. Hemen ilkine batarak buradan da dört tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane tepeye batıyorum. Buradan da yine iki tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki. Kıyılardan ikişer, aralardan dörder tane ilmek çıkardık. Birer tane de tepelerine batarak sıramızı tamamladık. Şimdi kenar ilmeklerim var, iki tane. bir, iki. Onları da ördükten sonra hemen ilmeklerimi tekrar geriye toplamaya başlıyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi topluyorum. Ve bundan sonraki sırada modelimizi yeşil ipimizle yapıyoruz. Son iki ilmek kalıncaya kadar beyazla toplayıp renk geçişimi, son iki ilmeğim kaldı. Yine yeşil ipimi alıyorum. Bu iki ilmeği yeşil ipimle toplayıp sıramı tamamlıyorum. Şimdi bu sırada ilk başlarken yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İki tane kenar ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Sonrasında ipimi öne alıp sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hafif hafif uzatarak, daha iri iri olsun isterseniz arkadaşlar bu uzatma işini biraz daha uzatabilirsiniz yani. Bakın ben bu şekilde normal uzatarak ilmeklerimi topluyorum.
İki tane kalıncaya kadar yine ters olarak şöyle ördüm. Son iki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeklerimiz. Şimdi ilk sırada şu örnekte yaptığımız gibi iki tane kenar ilmeğimi geriye alıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Ve buradaki beş tane ilmeğimi birlikte alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine beş tane geriye alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. beş tane geriye alıyorum. Şöyle bir, iki zincir çekip kalan iki ilmeğimi geriye alıyorum. Ve hemen yine bu ördüğümüz iple ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Yeşil ipimle yine iki tane kenarlarda, bir tane örnek üstünde, dört tane de aralardan ilmek toplayarak devam ediyor. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunu toplayıp döndükten sonraki sırada yine beyaz ipimizle sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Geriye dönerken videonun ilk başında yaptığımız gibi örneğimizi yapıyoruz. Ben şimdi kamera arkasında bir tık büyük parçada hazırladım arkadaşlar. Nasıl durduğunu görmeniz adına alıp geliyorum. Bu da arkadaşlar modelimizin duruşu. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve güzel tunus işi bir model ortaya çıktı. Dediğim gibi bilindik bir model ama ufak bir şeyler katınca bu şekilde değişebildi. Kıyıları düzgün, yine modelimizin etek ucu düzgün. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.